1, 2, 3. Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki bölümümüzde sizlere yeni Meram bölgesindeki L park alanının videosunu çekeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere diğer kursçu arkadaşlarımız çalışıyor L park alanında. Buraya gelirken arkadaşlar burada ekmek fırınıyla petrol var. Onun arasından geliyoruz şu taraftan. Hocam siz isterseniz o aradan gelin. Ben de o arada videoyu anlatayım. Biz de şöyle gidelim Furkan. Geri geri gel. En azından hocamı da göster. Furkan sen buraya geleceksin. Buraya gel hocam çeksin. Devam. Tam şurada duralım hocam. Öğrenciye anlattığımız gibi devam edelim. Böyle duralım. Güzel. Sağa doğru sinyalimizi verdik. Arkadaşlar şimdi alandan geldik. Burada zaten ister istemez L parkta sıramız oluyor. Bu şekilde geliyoruz. Vitesimiz bir de sağa doğru sinyalimiz yanıyor. Bekliyoruz. Arkadaşlar burada 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı alan bize ait. Yani büyük arabalar ve küçük arabalar. Yani Clio'dur, i20'dir, Punto'dur, işte Linea'dır, Peugeot'un bazı modelleri var. Onların hepsi burada 1, 2, 3, 4, 5 numaralı alanda bize ait arkadaşlar. Bizler buraya yapıyoruz. Bir de 6, 7, 8 ve 9 numaralı alan var. Onlar ise şu karşı taraftan geliyor. Küçük arabalar geliyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Burada da işte i10, işte Doblo, daha da büyük arabalar vesaire de buraya yapıyor. Onların alanı bizden tamamen farklı. Onu söyleyeyim. Bizim yapacağımız yer burası arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 bizim L park alanımız. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 gördüğünüz gibi alanlar bize ait. Geliyoruz. Bizim amacımız şu. Aracımız kaldırım. Gösterelim Furkan kaldırım tarafını. Bu kaldırımın içinde olacak. Yani dışına doğru düşmeyeceğiz. Biraz daha yaklaşalım. Yakından gösterelim Furkan. Şu şekilde tekerler kaldırımın burasında olacak. Yani kanala hiçbir şekilde düşmeyeceğiz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kanala düşmemiz durumunda tam sağ yap geldiğimiz için buradaki dubalara araçlarımız vuruyor. Onu söyleyeyim. Paralel ve düz bir şekilde geleceğiz. Tekerlerimiz kaldırımın bu tarafında duracak. Özellikle buna dikkat edelim. Şimdi hocamdan başlayalım. Hocamla beraber 2 numaraya. Hocam 2 numaraya yapalım. Evet gelelim. Şimdi hocamız gelsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hocamız düz bir şekilde geliyor. L park alanına. Bu şekilde aracımız paralel bir şekilde girecek. Furkan buradan da göster ya da oradan direkt önden göster. Orada duralım. Furkan oradan göster önden. Bak benim de gözüküyorum zaten buradan. Gördüğün gibi paralel ve düz bir şekilde duruyoruz. Bakın tekerlerimiz kaldırımın bu tarafında. Gördüğünüz gibi. Tekerler kaldırımın bu tarafında kalacak. Düz ve paralel bir şekilde geldik. Arkadaşlar buranın mantığı şu.
Şimdi ben Zeliha hocama 3'e yaptıracağım. 2'ye değil. Sadece paralel durmayı gösterdim. 3 numaralı alana gireceğiz ya. Kursiyer arkadaş içeriden bakarak geliyor. 3 numaralı alanımız bu. Yavaş gelelim hocam biraz daha. 3 numaralı alana geldikten sonra öğrencimiz şu şapkaları görüyorsunuz zaten. 3 numaralı alanı içeriden göster hocamı. Hocam gibi bu şekilde yavaşla bakarak gelip şu arka camın köşesinden şu 3 numaralı dubayı yok edecek. Gelelim. Arka camın köşesinden 3 numaralı dubayı yok etti. Bekleyelim bir saniye. Şu an 3 numaralı duba gözükmüyor. Doğru muyum hocam? 3 numaralı dubayı yok ettikten sonra direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Tam sağ yapalım. Hiç hareket ettirmiyoruz arabayı. Tekeri göster Furkan tam sağlı şekilde. Tam sağ yaptıktan sonra hiçbir şey yapmadan direkt geriye geliyoruz arkadaşlar. Gel videoyu sen de arabayla beraber gel Furkan bu tarafa. Bu şekilde arkadaşlar direkt sağlı şekilde geliyoruz. Nereye kadar geliyoruz? Aynalarımız ilk dubayla paralel olana kadar. Hocam biraz bekleyelim. Aynalarımız ilk dubayla bak gördüğün gibi paralel oldu. Doğru muyum? Paralel olduktan sonra tekerimizi görüyorsun bak şu an tam sağlı geldik buraya kadar. 1,5 tur şeklinde tekerimizi düzeltiyoruz. Düzeltelim hocam tekerimizi. Tekerimizi düzelttikten sonra ise hocamızın sırt kısmı 2 numaralı dubaya gelecek. Arkadan gösterelim Furkan. Şuradan. Bu birinci duba. İkinci dubaya kadar hocamız sırtıyla paralel yapacak. Yani gelen kursiyer arkadaşlar da aynı bu şekilde. Sırtıyla paralel yaptı mı aracı durduracak. Bu şekilde tam olarak göster Furkan. Şimdi arkadaşlar bu şekilde girdik. Bir de önden gösterelim parkın nasıl olduğunu. Tam böyle geniş açılı göster Furkan şöyle. Bu şekilde girdikten sonra kursiyer arkadaşımız vitesi 1'e alacak. Öne doğru gelecek. Nereye kadar gelecek? 3 numaralı dubayla yani o ilk dubaya kadar düz bir şekilde geriye gelecek. Geldikten sonra aracını durduracak. Sağa doğru sinyalini verecek. Direksiyonunu tam sağa yapacak ve çıkış pozisyonuna geçecek. Geçelim hocam. Arkadaşlar çıktıktan sonra bu şekilde duracağız. Yani komisyon arkadaşlar arabaya binecek çünkü. Çıkışa geçelim. Geldik arkadaşlar. Bu şekilde duralım. Durduktan sonra ise L park alanımız bitmiş oluyor. Hocam isterseniz 4'e de yapalım tekrar. Bir de öbür türlü anlatacağım. Bantlı olay vardı hatırlarsanız. Onu da anlatayım. Belki öyle yaptıran kursçu hoca arkadaşlarımız vardır. Bantlı olanı da anlatalım. Çıkışı Milli Eğitim'inki gibi yapalım hocam. Tamam. Devam edelim. Şimdi 4 numaraya yapacağız. Tekrar deneyeceğim. Arkadaşlar burada da farklı bir taktik var. Onu da söyleyeyim. Yine aracımız paralel bir şekilde duracak. Furkan dur. Gel bu tarafa. Hocamın bakış açısına göre gelelim. Şimdi hocam siz geriye alın. Tekrar nasıl baktığınızı görerek gelelim.
Ben o yüzden o tarafa geçtim.
Yo yo, dur burada. Hocam geriye al. Baştan bakarak gel. Ben de neye baktığını söyleyeyim öğrenciye. Şimdi arkadaşlar kursiyer arkadaşlar geliyor. İkinci bir yöntem var. İkinci yöntemi de hemen videonun içine yerleştireceğim. Sağ tarafa doğru kursiyer arkadaşlar bakıyor. Bakın bantlı dubalar var iki tane. Gördüğünüz üzere. Şu siyah bantlı dubaları arka camda köşesinde üst üste oturtuyoruz. Doğru muyum hocam? Üst üste oturttuktan sonra şu dubaları şuradan gel göster hocamla. Bak şu şekilde üst üste arka camın köşesinden oturtturacak. İkisi üst üste oturduktan sonra tam birlikte gördükten sonra direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Yavaş bir şekilde geliyoruz geriye. Sen gene ön tarafa geç Furkan. Arabanın nasıl girdiğini göster. Evet, bu şekilde geliyoruz tekrar. Bir numaralı duba, yani öndeki duba geldi mi aracımızı durdurup tekerlerimizi 1,5 turla düzeltiyoruz. Sonra da 2 numaralı dubaya kadar sırtımız bir olana kadar gidiyoruz ve L parkımızı tamamlamış oluyoruz. Tamamladıktan sonra tekrar öne doğru geliyoruz. Sağa doğru sinyalimizi veriyoruz. 4 numaraya yaptıysak 4 numaralı dubanın az bir şey önüne aynaları salıyoruz. Paralel yapıyoruz. Az bir şey saldık. Durduk. Tam sağımızı yaptık. Çıkışa geçiyoruz. Arkadaşlar çıkışa geçtik bu şekilde. Buraya duruyoruz. Durduktan sonra hocam sollu buradan çıkıyoruz. Doğru muyum? Sola doğru sinyali veriyoruz. Komisyon arkadaşlarımız biliyor. Direksiyonumuzu sol yapıyoruz. Çıkıyoruz. Yap hocam sen çıkışı. Bu şekilde arkadaşlar L park videomuz bu şekilde. Yani burası biraz daha geniş bir alan. Rahat bir alan dediğim gibi. 1, 2, 3, 4, 5 hepsi bize ait. Gene bu taraftan da gene gösterelim Furkan. Bak diğer kursların da şöyle ufaktan da olsa gösterelim. Bu 1, 2, 3, 4, 5 bize ait. Diğer alanlar ise küçük arabalara vesaireye ait. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. L Park videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bugün Allah izin verirse paralel parkla rampayı da çekeceğim. Hepsini tamamlayacağım. Videoya tek tek atacağım. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Herkese teşekkür ederim.